Yani çok ilginç bir şey gördüm. Kuşadalı Ahmet Efendi Hazretleri'nin şeyinde, kitabında yeni basılmış, eski kitap, 300 seneye yakın. O da Ravnekul Mecalis'ten aldım diyor Ebu Hafs-ı Neysaburi Hazretleri'nin. İlginç yani. Dördüncü kat semada iki melek buluştular. Şimdi meleklerden inen var, çıkan var, gelen var, giden var, seninle uğraşan var, bununla benle özel uğraşan var. Meleklerin dolu işleri var. Herkesle Cebrail Aleyhisselam uğraşmıyor. Dolu melek var. İki melek dördüncü kat semada buluştular. Selamun aleyküm ve aleyküm selam dediler. Nereye gidiyorsun dedi. Çok acayip bir işle görevlendirildim dedi. Allah Allah dedi. Dünyaya iniyorum dedi. Ne yapma dedi. Ya dedi Yahudinin birinin dedi canı balık istemiş dedi. Orada da balık malık bulamıyorlar dedi. Şimdi oradan dedi balık şey yapacağım şeyden, dereden işte ona götüreceğim bir şekilde ulaştıracağım dedi. Efendim Yahudi'ye Allah dedi balık istemiş canı dedi. Falan, Allah Allah dedi falan. Öbür dedi ben dedi daha acayip bir şeyle görevlendirildim. Yapma ya dedi, senin görevin ne dedi? Ben de dedi ineceğim dedi, bir Müslüman Evliyaullah'tan bir zat var. Ölmek üzere dedi, canı biraz zeytinyağı istedi dedi. Tam da ona zeytinyağı götürmek üzereler dedi. Gideceğim ona bir çakacağım dedi. Zeytinyağını dökeceğim dedi yani. <laughs> Allah Allah dedi. O dedi ki ben bir hikmetinden anlamadım. O dedi ben de seninkinin hikmetinden anlamadım. Hadi git işinize bakın. Mevla buyurdu. İşlerini yaptılar. Sonra melekler de böyle bazı kere sorma müsaadeli. Her şey müsaadeyle Mevla'ya kimse bir şey soramaz. Dediler ya Rabbi hikmetinden sual olmaz. Mevla buyurdu ki bu Yahudi geberi gebermez doğru cehenneme atacağım. Bazı da iyilikler yapmış. Hayvanın birine yemek vermiş. Veyahut insanın birine bir fakire vermiş. Bir iyilikler yapmış. Şimdi bunun cennette hiç nasibi yok. Devamlı cehennemde kalacak. Buna ben de bir iyilik yapayım. Adamın son isteği bir balık istiyor. Balığı da bulamıyorlar. Onun için buna bir balık gönderdim ki dünyada karşılığını vereyim, ahirette canı cehennem. Bu Evliyaullah niye böyle oldu? Dedi ki onun da dedi çok ufak bir hatası, bir zellesi var. Şimdi kabirde mahşerde sıkıntıya düşürmek istemiyorum. Canı da zeytinyağı çekmiş bilmem ne. O canının çektiğini men edeyim de, zeytinyağını döktüreyim de ne olsun? Onu da ondan telafi edeyim, denk getireyim. Ahirette bir şey sormayalım ona diye. Canının istediğini engelleyeyim diye. Onun için hiçbir şey sizin maddi bakış açınızla zahiri görüşünüze göre değil.
Mevla mümine bela verin verir. Velilere verir. En çok belayı peygamberlere verdi. Eşeddül bela alel enbiya. Sümmel evliya, sonra velilere. Sümmel emsel fel emsel. En çok hastalık, musibet, bela kime gelir? Velilikte ne kadar yüksekse ona gelir. Onun için şeşi beş görmeyelim. Dengeyi bozmayalım. Allah ne musibet verdiyse iman ehli olan, Kur'an sünnet ehli olanların kalbini hidayet eder. Rıza üzere olalım. Teslimiyet üzere olalım. Bilelim ki bir sır var. Gazze'nin de bir sırrı var. Kaderin sırrı var. Biz arka planı, perdenin arkasını görseydik, neler var şimdi? Ne hikmetinden sual olunmayan işler var. Bunlar ahirette çıkacak mı? Çıkacak. Kaza kaderin sırrı da çıkacak. Müminin kaybetme tehlikesi yok. Kur'an, sünnet, ehli sünnete bağlı olan kaybetme tehlikesi yok. Kafirin, münafığın, fasığın kazanma imkanı yok. Ne dünyada ne ahirette. Ama biz işimizi yapalım. Emri tutalım, yasaklardan kaçalım, birbirini Allah için sevelim, Allah için sohbetleri dinleyelim, dinletelim.